Bugün 2 Temmuz 2024 Salı. Hoş geldiniz. Tayyip Erdoğan dün yine iki acayip laf etti. Önce Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri hedef aldı. Bunlar zamcı, ekmeğin ve suyun fiyatını arttırdı dedi. Şaka yapmıyorum. Tayyip Erdoğan söyledi bunu. Nasıl olur demeyin, onun adı Tayyip Erdoğan. Faiz sebep, enflasyon sonuç diyerek ekonomiyi yere serdi, %18 olan enflasyonu %150'ye çıkardı. Ancak öyleyken zam yapan yine CHP'li belediyeler oluyor. Pardon Tayyip Bey, ülkeyi ve ekonomiyi yöneten CHP mi sen misin? Sen isen CHP'li belediyeler nasıl zamlardan sorumlu olur? Ama ekmek fiyatlarını arttırdılar, öyle mi? Peki cevap ver Erdoğan. Belediyelerin sattığı ekmek mi ucuz, fırınlarda satılan ekmek mi? Belediyelerin sattığı çok daha ucuz ise ettiğin sözün karşılığı yok demektir. Ayrıca belediye buğday üretmez, un maya fabrikası da yok, elektrik de üretmiyor. Piyasadan aldığı unu mayayı birleştirip sıfır karla halka ulaştırıyor. Fiyatlara bir artış olursa da bunun sebebi merkezi iktidarın girdi maliyetlerini yükseltmesinden ki bu durumu herkes biliyor. Öyleyken hedef şaşırtıp dezenformasyon yapmak ve 22 yıllık yıkımı CHP'li belediyelerin üstüne boca etmek elbette siyaset yapmak olamaz, halkı kandırmaya çalışmak olur. Türkiye ve ekonomisini sen yöneteceksin, pahalılıktan Cumhuriyet Halk Partisi'ni sorumlu tutacaksın. Oh ne ala mualla. Değerli dostlar, gülmek mi lazım, ağlamak mı siz takdir edin. AKP ve Tayyip Erdoğan yönetimiyle Türkiye yeni bir duyunu umumiye sürecini yaşarken sahnelenen tuluatı görüyorsunuz. Erdoğan'ın politikaları ya da günlük savrulmaları bir ekonomi, hatta devlet nasıl yıkılırın canlı belgeseli gibidir. Bakın basit bir örnek vereceğim, güncel örnek. Hepiniz biliyor ya da hatırlayacaksınız. Malum Türkiye'nin gayrimenkul satın alma karşılığı vatandaşlık verme olayı var. 250 bin dolarlık mülk aldın mı, Türkçe bilmesen de anında vatandaş yapılıyorsun ki böyle bir uygulama dünyanın hiçbir yerinde yok. Tek şart satın alınan mülkün 3 sene içinde satılmaması.
Gelinen noktada durum şöyle: 250 bin dolara daire alanlar 3 yılını doldurup hem mülklerini 300 bin dolar, 400 bin dolara satıp para kazanıyorlar hem de beleşe vatandaş oluyorlar. Evet, Tayyip Erdoğan'ın güya ekonomimizi kurtarmak için uyguladığı model sömürüye ve Türkiye'den para kaynak çıkmasına sebep oluyor. Bu basit bir örnek ki emin olun her yerde aynı durum, aynı facia var. Onlarca hatta yüzlerce olayla delilli ispatlı Tayyip Erdoğan'ın anlık ve günlük politikaları yıkım ve vurgun demektir. Öyleyken cambaza bak diyor, yani pahalılığın sebebini 2 aylık Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yüklüyor. Tayyip Erdoğan'ın dün ettiği diğer acayip söz, Kayseri'deki halk infialinden muhalefeti sorumlu tutması. Kayseri'de olanları biliyorsunuz. Suriyeli bir sığınmacı 5 yaşındaki bir çocuğu istismar ediyor. Polis istismarcıyı gözaltına almak isteyince Suriyeliler polise direniyor, baş kaldırıyor, suçluyu vermiyor. Olayı öğrenen Kayserililer polise direnen Suriyelilere tepki gösteriyor ve hadise taşkınlıklara evriliyor. Yaşananların özeti bu, yani Suriyelilerin Türk devletine isyanına karşı Kayserililerin verdiği tepkidir. Durum böyleyken Cumhurbaşkanı Erdoğan olaylardan muhalefeti sorumlu tutuyor. Pardon ama 5 yaşındaki bebeği istismar eden Suriyeli mi, muhalefet mi? Tayyip Erdoğan açıklasın. Muhalefet o Suriyeliye ırza geç mi demiş ki suçlama yapılıyor? Ayrıca Kayseri AKP ile MHP'nin kalesi olan bir il. Yani Kayserililer muhalefetin dolduruşuyla sokağa çıkmaz ki. Muhalefetin bu olayda değil kışkırtma yapması, hadiseden bile haberi yok. Öyleyken sorumluluk onlara atılıyor. Zira iktidarın milyonlarca Suriyeliyi kabul etme ihanetini başka türlü örtmesi mümkün değildir. Hadise, Türkiye'nin başına bela edilen sığınmacıların sebep olduklarından mini bir kesittir. Şunu da söyleyeyim, bunlar başlangıç. Daha böyle çok şey olacak. Nitekim dün akşam Gaziantep ve Hatay'da Kayseri'de olanlardan hareketle Suriyelilere karşı kitlesel tepkilere şahit olundu. Keza sınırın Suriye tarafında olanlar da ortadadır. Türk karakolu basıldı, Türk bayrağı indirildi, Türk tırlarına saldırılar yapıldı.
Bütün bunların sebebi elbette Tayyip Erdoğan'ın izlediği yanlış Suriye politikasından. Erdoğan cevap versin, milyonlarca Suriyeliyi güya katil Beşar Esad'ın zulmünden kurtarmak için Türkiye'ye almadı mı? Öyleyse o Beşar Esad'a şimdi neden sayın diye hitap ediyor? Niçin yakında görüşeceğiz diyor? Öyle ya, katille görüşmenin nedir açıklaması? Bunun adı yapılan büyük tarihi yanlışı kabul etmektir. Tablo böyleyken Tayyip Erdoğan hala muhalefeti suçlayabiliyor. Erdoğan'ın Suriye politikası divani harplık suç, zira taşınan milyonlarca sığınmacı Türkiye için sadece güvenlik değil, aynı zamanda beka sorunudur. Avrupa'sı, Amerikalısı birkaç on binlik sığınmacıdan bile ödü koparken 10 milyon insanı Türkiye'nin sokaklarına salmanın değil politik izahı, akılla mantıkla uyuşur yanı yoktur. Hadise Ahmet Davutoğlu'nun halifelik gazlamasıyla kurulan hayaller üzerinden izlenen dış politikanın bakiyesi sonucudur. Bakın, Türkiye'nin en büyük problemi aslında ekonomi filan değil, sığınmacı belası. Zira bu belayı, bu sorunu defetmek için aç kalmak yeterli değildir. Şunu da ilave edelim, muhalefetle kastedilen elbette ağırlıklı olarak Ümit Özdağ'ın Zafer Partisi, çünkü sadece onlar bu büyük tehdidi sürekli olarak gündemde tutuyorlar. Özgür Özel çok tepki almış olacak ki dün ilk defa Suriyeliler konusunda AKP'yi sorumlu tuttu, hedef aldı ki bu iyi bir gelişme. Musavat Dervişoğlu'nun da hakkını teslim edeyim. Dün sığınmacıların sessiz işgalciler ve milli güvenlik sorunu olduğuna dikkat çekti. AKP ile MHP ise oluşan toplumsal tepkiyi tahrik, muhalefet, şu bu diyerek korku salarak savuşturma çabasında. Özetle Türkiye her konuda olduğu gibi bu başlıkta da vurgun yemiş durumda. Tayyip Erdoğan yönetimiyle beraber adeta 3. Cihan Savaşı mağlubiyeti ve yıkımını yaşıyor gibiyiz. Öyle bir tablo söz konusu. Dünün sıcak bir başka başlığı malum Sinan Ateş duruşmasıydı. Konuyla alakalı gözlem ve hükmümü aktarmadan bir hak teslimi yapalım. Duruşmaya bizzat katılan Özgür Özel'i, Kemal Kılıçdaroğlu'nu, Musavat Dervişoğlu'nu, Ümit Özdağ, Remzi Çayır'ı, Barolar Birliği Başkanı'yla baro temsilcilerini ve de DEVA ile Gelecek Parti yetkililerini alkışlıyorum. Zira yaptıkları yiğitliktir.
Buna karşın Meral Akşener ve Yavuz Ağıralioğlu gibiler yoktular. Tırstılar, korktular, gelemediler. Türk Ocağı benzeri milliyetçi kuruluşlar da duruşmada yoktu. Suat Başaran, Atilla Kaya ve Ali Can Satılmış gibi Ülkü Ocakları eski genel başkanları oradaydılar. Cumhuriyet Halk Partisi ve sol medyada takdire şayan şekilde oradaydı, yani sahadaydı, hatta en ön saftaydı. Duruşmaya gelmeyen Meral Akşener, hatırlayın, Sinan Ateş'in katillerinden hesap sormak bizim için namus görevidir demişti. Nasılsa bu namus görevi Sinan Ateş'in eşi Ayşe Hanım'ın ısrarlı davetine rağmen Akşener adliyeye bile gitmedi ki bunun sebebi saraya diz çökmesinden ki bunu neden yaptı, neden yapmak zorunda kaldı ortadadır. Görüldüğü gibi yaşananlar turnusol kağıdı işlevini görüyor ve gerçekte kimin ne olduğu bu şekilde ortaya çıkıyor. Duruşmaya dair notlara gelince lafı dolandırmayacağım. Dünkü gözlemlerime göre bu yargılama hukuki değil, siyasi ve adil bir karar çıkmayacaktır. İlgili mahkemeye haksızlık etmek istemem ancak karar siyasi olgular ve konjonktüre göre çıkacak gibi görünüyor. Mesela Semih Yalçın'la İzzet Ulvi Yönter gibi MHP Genel Başkan Yardımcıları davaya dahil edilmeyecek ki bu kesinleşti. Sinan Ateş'in avukatları Olcay Kılavuz bağlamındaki taleplerini bile iddianamede yok denilerek mahkeme heyeti tarafından reddedildi. Yargılama ilk andan itibaren adi bir suçlunun sorgulanması biçiminde sürdürülüyor. Suçta örgüt ve perde arkaları arayışı yok. Oysa söz konusu suikastte istihbaratçı var, polisler var, siyasiler var, tetikçi var, taşıyan var, saklayan var, siyasi destekçiler de var ve fiili olarak 30 küsür kişi aktif olarak yer aldı. Değil gerçek hayatta, romanlarda bile böyle bir adi cinayet yoktur, yazılmamıştır. Yapılan spekülasyon bu yargılamanın hükmü önceden verilmesi şeklinde. Milliyetçi Hareket Partisi ile beraber MHP'lilerin de cinayetten sorumlu tutulmayacağı değerlendirmeleri söz konusu. Yargılama siyasi hüviyete bürününce AKP'nin doğal olarak bundan yararlanacağı iddiaları da gündemde. Bu dosya karşılığında MHP'nin pek çok konuda dün hayır dediğine bugün evet demek zorunda olduğu konuşuluyor.
Özetle Sinan Ateş'in naaşı iktidar oyunlarına araç yapıldığına dair bir kanaat egemendir. Dilerim tersi olsun. Değerli izleyenlerim, dikkat çekecek bir haber de Barış Terkoğlu'ndan. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde İslami hassasiyeti yüksek olan general sayısının belli bir plan dahilinde arttırıldığını yazdı. Terfi bekleyenlerin hacca gittiklerini ve orada bulunan iktidar mensuplarıyla ilişki kurduklarını aktardı. Terfide tarikat cemaat mensubu olmanın farkını duymuştuk da hacı olmanın avantajını ilk kez işitiyoruz. AKP bu şekilde literatüre hacı general kavramını da sokmuş oluyor. General yapılan pek çok ismin alay komutanlığı bile yapmayan dindar albaylardan seçilmesi gibi bir iddia söz konusudur. Son bir şey günler önce aktarmıştım, duyurmuştum. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca görevinden alındı. Yerine Profesör Kemal Memişoğlu atandı. Bakın doğruya doğru. Fahrettin Koca kabinede en az politize olan isimdi ve pandemi döneminde hakkını teslim edelim, artıları eksilerinden fazlaydı. Zaten öyle olduğu için Tayyip Erdoğan onu ve Turizm Bakanı'nı Cumhurbaşkanlığı seçimi sonrasında görevinde tuttu. Şimdi ne oldu da görevden aldı belli değildir. Çevre Şehircilik Bakanı Mehmet Özhaseki'nin yerine de Murat Kurum getirildi. Halkın İstanbul seçiminde onay vermediği, reddettiği Murat Kurum üçüncü kere bakanlıkla ödüllendiriliyor ki bu Tayyip Erdoğan'ın demokrasi anlayışını da resmediyor. Noktalarken lütfen videomu beğenin ve paylaşın. Bunun size maddi manevi hiçbir külfeti yok.